Yine geldi bu aptal gün. Hayır sevgililer günü niye okulda kutlanıyor ya? Ne alaka ki?
Aşkıcan, kuşum, sen çok mu tatlışın bakayım? Ay yerim seni.
Öyle miyim ki aşkısı? Gel bakayım buraya sultanım. Minnoşum. Kütüphaneye gidelim mi? Sana Kama Sutra kitabı okuyayım mı? Acık.
Ay yapma hayvan.
Ulan Gaffur abi bile sevgili yapmış ya. Uy, bütün çiftlerden iğreniyorum. Keşke hepsi ölse. Allah'tan ikimiz de sapız da tek başıma kalmadım ezik gibi ha. Mertcan ne yapıyorsun oğlum?
Ah, pardon Zeki, seni tanıştırmadım değil mi? Bu yeni kız arkadaşım Jessica. Kendisi Erasmus'ta İsveç'ten geldi. Hello, merhaba. I am Jessica Sultanahmet Şiş Kebap Raki. Beni seviyor musun Mertcan?
Vah anam vah. Çok yazık lan sana.
Ama dur etme burada herkesin arasında. Ya dur çekme. Ne? Tuvalete mi götürüyorsun beni? Ya ne sapık bir kızsın sen. Kusura bakma Zeki. Bu hanımefendi çok fena.
Allah'ım neden ben neden? Neden benim bir sevgilim yok? Çok mu çirkinim? Ondan mı ya yoksa?
Evet.
Yapma be bay sen deme bunu.
Lan salak benim ben. Ne diyorsun lan orada yumcuk kendi kendine? Ha, ha, pah. Bu yağmurda tükürüğü anlamaz. <laughs>
Allah'ım lütfen artık benim de bir kız arkadaşım olsun. Lütfen. Lütfen.
Ah, pah.
Ne oluyor be?
Bereket bereket. <laughs> Akustik geri zekalı.
E, neyse yapacak bir şey yok. Evde odama kapanıp ailemle sorun yaşayayım bari.
Hey merhaba. Benim adım Melek.
Bir, iki, üç, dört. Ben aşksız prensim. Nay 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 nay.
E ne oluyor ya?
Çok özür dilerim. Güzel bir kız gördüğümde nasıl davranacağımı bilmiyorum da.
Güzel miyim hakikaten?
Deli misin? Hayvan gibi güzelsin. Hele o, o hele hele o gözlerin çok fena ya. Büyüleyici.
Çok naziksin. Yarın sinemaya gidelim mi?
Gözlerin çok
E, Tamam anladık Zeki.
Ah, adımı da söyledi. Bu kulağımı hiç çıkamayacağım.
Ee, neyse yarın ikide görüşelim o zaman. Hadi bay.
Tamam. Ben de ben de hemen gidip şu adını koluma dövme yaptırayım bari.
Ah, pah. Bak bak yağıyor valla.
Film çok güzeldi değil mi Zeki?
E, Sana bakmaktan filmi izleyemedim ki ben Melek.
Ay çok tatlısın Zeki.
He, öyleyim değil mi? Bak bak ne yaptırdım koluma. Tata!
Aa çok güzelmiş. O ne biçim yazı fontu öyle ya?
Ya dövmeci açık değildi. Ben de babama yaptırdım. Evdeki printer'a soktu kolumu. <laughs> 3D printer'dan ne farkı var dedi.
Hmm, anladım. Sen o kızlara mı baktın Zeki?
Yo hayır ne alakası var?
Baktın gibi geldi.
Yemin ederim bakmadım. Aa çay içer misin?
Nereden çıktı şimdi çay? Yoksa eski sevgilini mi özledin?
Ne? Nasıl ya?
Yoksa şu billboard'daki Cook Plus pembe çay makinesi ile ilgili bir anın falan mı aklına geldi? Hani mesela eski sevgilinin de böyle güzel bir çay makinesi vardı. Onunla sana tavşan kanı harika çay demlerdi. Ve karşılıklı oturup saatlerce çay içip sohbet ederdiniz. Bu yüzden mi aklına geldi çay?
Sen azıcık kıskanç mısın Melek?
Sence öyle miyim kuzucuğum?
Ay ne alakası var be? Çok güzel gözlerin mi var senin?
Hmm, geri döndün demek.
Niye açmıyor telefonunu bu salak?
Şaka yapıyordur herhalde.
Çakı mı? Iy.
Takip edilmediniz değil mi?
Ne diyorsun be?
Çabuk, çabuk giyin şey.
Niye açmıyorsun oğlum telefonunu?
Çakı yapıyordum. Aa bak nasıl olmuş.
Gerçek çakıymış. Ben de şey zannetmiştim. Hani nasıl diyeyim çadır kurmak gibi.
E, onu da yaptım. İşte bu da.
Bütün gün bunlarla mı uğraşıyorsun?
Hayır, arada maymunu tokatlıyorum.
Ay tamam sus Tanrı aşkına.
Tanrı aşkına mı? Dublaj mısın kızım sen?
Oğlum Zeki bu alüminyum folyo ne lan?
Söyleyeceğim ama gömeyeceksiniz. <laughs> Oğlum daha söylemedim lan.
Ha, pardon.
Melek biraz kıskanç. O yüzden evde bunu giymek zorundayım.
Nasıl ya?
Galiba termal kamerayla beni izliyor. Vücut ısım bir anda yükselince başka bir kızla bir şeyler yaptığımı düşünüyor. Ben de folyo ile vücut ısımı sabit tutuyorum. Folyo mu giyiyorsun? Şimdi oraya geliyorum. Ha siktir dinleniyormuşuz.
Oha NBA gibi kız valla.
CIA lan. Ne NBA'ye?
Buradan hemen gitmelisiniz. Evde bir kız olduğunu görürse beni öldürür.
Bu kadar karaktersiz olma Zeki. Senin hayatına karışmasına izin mi vereceksin bu kızın?
Evet.
Neden?
Çok güzel gözleri var çünkü. Eyvah geldi işte.
Oha bu kız Beylikdüzü'nde oturmuyor mu Zeki? Nasıl geldi hemen?
Bilmiyorum galiba metrobüsle geldi. Allah'ım çok korkuyorum. Çabuk çabuk gidin buradan. Durun durun bir dakika oradan gidemezsiniz. Kapıyı kullanmayın.
Ne yapalım Zeki? Camdan mı atlayalım? Allah Allah.
Ay. Şu anda çok mutsuzum. Hemen eve gidip kalın çoraplarımla kahve içip Eternal Sunshine izlemem gerek.
Adım Fazilet biliyorsun değil mi? Kime bu hava?
Pişt, pişt. Sabiler, gelin bakayım buraya.
Hı? Sen de kimsin?
Ben mi? Ee, ben şey, e, Zebani kovucu, cennetin bekçisi. Ben, ben iblis avcısı diyorlar bana.
Yo demiyorlar.
Sus lan diyorlar. Duydum bir iki kez.
Yok abi okey yancısı diyorlar. Yanlış duymuşsun.
Hayır hayır. İblis avcısı o. Ee, neyse. Benimle gelin size bir şey göstereceğim.
Bakın siz beni anlamadınız galiba. Ben sizden farklıyım. Belgesel izliyorum, Adele dinliyorum ve kahve festivaline gidiyorum. Sizinle sosyokültürel olarak aynı ortamda bulu...
Adın ne senin?
Fazilet.
E, tamam başka sorum yok. Şimdi gidebiliriz.
E, Allah belanızı vermesin.
Bu duvarlardaki çizimler nedir?
İblisler.
Nicki Minaj da mı iblis yani?
Ha o mu? E, Yok ya onu benim küçük kız yapıştırmış.
Çok ilginç.
Daha ilginç bir şey görmek ister misin? İşte bu. Limon sıkacağı. Vapurdan aldım üç lira. E, Neyse e, neredeydi? Ha işte burada. Cennet Mahallesi lise mezuniyet yıllığı. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşınızın yeni kız arkadaşı bir iblis.
Hadi be!
E, Kendisi benim lisedeki kız arkadaşımdı.
Sonra ne oldu?
Sonra ayrıldık. O kötülüğü seçti, ben de iyiliği.
Bizdeki TM sosyal gibi yani.
Yani e, ve sadece buna kalsa iyi. Bu lise yıllığında yazdığına göre 21. yüzyılın ilk 28 Şubat'ında bu iblis tamamıyla ortaya çıkacakmış.
Yani bu gece yarısı.
O iblisi durdurmamız lazım. Ancak ondan önce kızın içindeki gerçek kötülüğü ortaya çıkarmamız lazım.
Nasıl yapacağız?
Ashton Kutcher, Colin Farrell.
Hoppala!
Ne oluyor oğlum o ses ne?
Yok bir şey. Git işine bak lan.
Ananı s**eyim.
Ne oldu ya minnak? Niye korktun oğlum?
Ananı O neydi lan?
Bu kedi bir değişik Zeki hiç sevmedim. Kapasana şunu bir odaya.
Olur aşkım tabii.
Ben bir tuvalete gideyim bu sırada.
Minnak in lan aşağı. Çabuk in oğlum.
Abi görmedin mi ya? Karı ekinli oldu. Ananı.